Herkese merhaba, podcast'imize hoş geldiniz. Bugün sizlerle İş Bankası'nın üçüncü çeyrek finansalları ile ilgili yorumlarımızı paylaşmak istiyoruz. İş Bankası'nın net karı üçüncü çeyrekte on dört nokta iki milyar T L seviyesinde gerçekleşti. Bizim beklentimiz on altı nokta dokuz milyar, piyasa beklentisi ise on dört nok-, on dört milyardı. Üçüncü çeyrekte net kar çeyreklik yüzde on sekiz azalırken yıllık bazda ise geçen senenin düşük baz etkisi kaynaklı yüzde yüz elli yedilik bir artış kaydetti. Üçüncü çeyrek öz kaynak karlılığı da yüzde on beş seviyesinde gerçekleşti. İlk dokuz ay olarak bakarsak yüzde on yedilik bir öz kaynak karlılığına işaret etmekte. Sonuçların bizim beklentimizin daha gerisinde gelişmesinde beklentimizden daha yüksek kredi zarar karşılıkları ana neden. Çeyreğin olumlu konularına bakacak olursak, görece güçlü marj gelişimi ki burada çeyreklik yüz baz puanlık bir net faiz marjı genişlemesi gördük. Güçlü komisyon gelirleri artışı ve enflasyonun altında faaliyet geliri artışını sayabiliriz. Çeyreğin en zayıf konusu ise aktif kalitesi tarafında yakın izlemedeki kredilerde çeyreklik yüzde on beş artış ve takipteki kredilerde ise yüzde on dörtlük bir artış gözlemledik. Banka iki bin yirmi beş için yaklaşık yüzde yirmi beş olan öz kaynak karlılığı hedefini korurken yüzde yirmi yüzde yirmi beş bandının da olası olduğunu belirtti. Bizim iki bin yirmi beş için tahminimiz yüzde yirmi iki seviyesinde. Biz sonuçları piyasa beklentisine oldukça yakın olması nedeniyle banka hissesi için nötr olarak değerlendirdik. İş Bankası iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı tahminlerimize göre sıfır nokta sekiz, sıfır nokta altı piyasa değeri defter değeri ve dört ve iki nokta iki fiyat kazanç çarpanlarıyla işlem görmekte. iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıdaki öz kaynak karlılığı beklentimiz yüzde yirmi iki ve yüzde otuz seviyelerinde. Banka için on iki aylık vadede hedef fiyatımız yirmi bir T L ve alt tavsiyemizi korumaktayız. Bankanın üçüncü çeyrek ile ilgili detaylı olarak bakacak olursak T L kredilerde yüzde dokuz büyüme elde ettiğini çeyreklik bazda gördük. Büyüme ağırlıklı olarak kredi kartları, tüketici kredileri ve KOBİ kredilerinde gerçekleşti. Bankanın T L mevduatı ise çeyreklik yüzde dokuz yine benzer şekilde T L kredi büyümesini artarken yabancı para mevduatı ise dolar bazında yüzde üç arttı. Swap'lan, swaplardan arındırılmış net faiz marjında çeyreklik yüz baz puan bir genişleme gördük. Burada kredi mevduat makasındaki genişleme kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Aslında TÜFE endeksli tahvillerden daha düşük bir katkı elde etti üçüncü çeyrekte banka ve swap giderlerinde de sınırlı bir artış vardı. Fakat kredi mevduat makasındaki genişleme net faiz marjını destekledi. Daha önceden de belirttiğim gibi komisyon gelirlerinde yıllık yüzde kırk sekizlik güçlü bir artış söz konusu. E, faaliyet giderlerinde ise enflasyonun belirgin altında yıllık yüzde on altılık bir artış söz konusu. E, bunları olumlu konular arasında saymıştık.
Aktif kalitesi tarafında bir bozulma söz konusu, belirgin bir bozulma. Takipteki kredi oranı yirmi baz puan artışla iki nokta yedi seviyesinde gerçekleşti. İkinci aşama kredilerin toplam krediler içindeki payı da yüzde on nokta sekize yükseldi ki daha önceki çeyrekte on nokta bir seviyesindeydi. Tüm bunlar nedeniyle de net risk maliyetinde iki yüz doksan baz puana bir artış söz konusu ki önceki çeyrekte yüz elli baz puandı. Bankanın iki bin yirmi beşin tamamı için hedefi yaklaşık iki yüz baz puanlık bir risk, net risk maliyeti seviyesinde. Bankanın sermaye yeterlilik ve çekirdek sermaye oranları ise üçüncü çeyrekte yüzde on beş nokta dört ve yüzde on iki nokta beş seviyelerinde gerçekleşti ki bu seviyeler oldukça sağlıklı seviyeler. Bu şekilde İş Bankası'nın sonuçlarını özetleyebiliriz. Herkese iyi günler dilerim.